Evet. Büyükşehir Belediye'mizi ziyaret ettik. BASKİ'mizi ziyaret ettik. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda çalışan bütün yol arkadaşlarımı, kardeşlerimi, emekçi kardeşlerimi, taşeron veya diğer şirketlerde çalışan tüm Büyükşehir Belediye çalışan ailemizi ziyaret ettik. Öncelikle şunu söyleyeyim. Değerli kardeşlerim, hiçbir şeye inanmasınlar. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde kimsenin ekmeğiyle oynanmayacak. Nokta. Dışarıdan insanlar getirilip vesaire böyle şeyler olmayacak. Ben açık net söylüyorum. Balıkesir'de çok güzel bir yönetim.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi CHP'li Ahmet Akın yönetimine geçeli 5 ay doldu. 5 ay içinde geriye baktığınızda istikrarsız bir yönetim, ne yapacağını bilemeyen, panik halinde giderek sinirlenen, giderek artık yüzündeki gülücüğü unuttuğun panik halinde bir yönetim sergilendiğini görüyoruz. Ya baktığınızda daire başkanlıklarının birçoğunun, bazılarının hatta beşer tane, dörder tane, üçer tane, ikişer tane daire başkanı bu 5 aylık süreç içerisinde değiştiğini görüyoruz. İstikrarsızlık var. İstikrarsızlık yönetim becerisinin yoksunluğundan kaynaklanır. Hazırlıksız olmaktan kaynaklanır. Bilgisiz ve liyakatsiz olmaktan kaynaklanır. Geçtiğimiz dönemde AK Parti Büyükşehir Belediyesi'nde istikrarlı bir yönetim vardı ve en alttaki memurundan en üsttekine kadar herkes vizyonunu, ne yapacağını bilen bir biçimde çalışmasını huzur içerisinde yapmaktaydı. Bakın şu anda su patlaklarının azalmasına rağmen müdahale edilemediğini, yollarda hizmet almak yerine, hizmet üretmek yerine herkesin adeta Büyükşehir Belediyesi'nin ve bağlı kuruluşlarının durduğu bir dönem yaşıyoruz. Çünkü Büyükşehir Belediyesi'nde herkes mutsuz. Üst yöneticilerinin değiştirilmesini normal karşılıyoruz. Ekibini oluşturabilir. Ancak CHP ve Ahmet Akın'ın sadece işçilere, hani sosyal demokrat emekçilerden yana olduğu iddia eden CHP'nin sadece emekçileri işten attığını, ki şu anda yaklaşık 400 kişi Büyükşehir Belediyesi ve bağlı kuruluşlarında işten atıldı. Bütün CHP'li belediyelere, Balıkesir'dekilere baktığınızda şunu, onun 700-800 lira ulaştığını görüyoruz. Bakın işte 6 Eylül Belediyesi'nde işçiler grev kararı alıyor.
Diğer belediyelerde, mutsuz CHP'li belediyelerde herkes ne gün işten atılacağını, ne gün işine son verileceğini, ne gün nereye sürüleceğini bilmez halde yarın işte olup olmayacağını, masasının görevinin olup olmadığını bilmeden böylesine huzursuz, böylesine baskıcı, böylesine antidemokratik, böylesine diktatörce bir yönetim sergileyen CHP ve Ahmet Akın Belediyesi'nde elbette hizmet üretilmeyecek. Elbette işler aksayacak. Bakın şu anda yaz dönemindeyiz. En fazla hizmetin üretilmesi dönemdeyiz. Ancak ne var? İşte görüyorsunuz büyükşehir ve ilçe belediyeleri sadece festivallerde boy gösteriyorlar. Maşallah kitap festivali, halı festivali, güreş festivali, bilmem ne festivali, uydur uydur festival yap, konser yap. Ancak insanlar köylerde, şehirlerde hizmet beklediği, hizmetin en fazla üretildiği dönemde boş geçen bir yıl oldu. Bakın Sayın Ahmet Akın, bir an önce doğru dürüst, istikrarlı, huzurlu bir belediye yönetimi tesis et. Sağdan soldan topladığın ve özellikle de çoğunun ne hikmetse Ankara'dan, İstanbul'dan getirdiğin insanlar aslında emekli olmuş insanlar. Emeklilik hayatlarına başlamış. Orada artık tatil, tombal, torunlarıyla, çocuklarıyla haşır neşir olan, fiziken, zihnen emeklilik hayatına alışmış, mevzuatlardan uzaklaşmış bir insanları toplayıp toplayıp Balıkesir'e getirdin, üst yönetici yaptın. Şimdi buradan soruyorum. CHP'li belediyelerde, CHP'li kurumlarda, CHP'nin dışarıda hiç mi insan yok, hiç mi yetişmiş elemanınız yok da sağdan soldan, Ankara'dan, İstanbul'dan, Çankırı'dan insan topluyorsun, emeklileri geri getirip buraya şehre getiriyorsun. Bakın o insanlar eşlerini, çocuklarını memleketlerinde bırakıp burada otel köşelerinde veya lojmanlarda kalarak hizmet mi ürettiğini zannediyorsunuz? Balıkesir'e faydalı olacağını mı zannediyorsunuz? 3-5 yıllığına burada kalıp ondan sonra bir daha Balıkesir'e uğramayan, burada zenginleşip kendi işlerini çoluk çocuk kadrolaşıp gitmeyi düşünen insanlar. Zaten 5 aydır gördüğümüzde o. İlk önce yaptıkları oturum ücretlerine 3-4 kat zam, ondan sonra çoluk çocuklarını kadrolu işlere alma, kendilerine yazlıklar, kışlıklar, villalar alma, bunları görüyoruz. Bir şey ürettikleri de yok. Balıkesir'e yazık alıyor. 5 ay kayboldu. 5 ay kaybetmek demek bir şehirde 5 yılını kaybetmek demek. Bir şehrin 5 yılını kaybetmesi demek 50 yılına mal olur. Sayın Ahmet Akın, evet Balıkesirliler seni 5 yıllığına seçtiler. Ama lütfen bir an önce işleri toparla. Panik halinde ona buna bağırarak, festivalle gezerek, tozarak belediyeyi 5 yıl boyunca şehre bir hizmet oluşturabilmek mümkün değil. Bir an önce toparla. Beceremiyorsan daha önceden çalışmış insanlara, özellikle CHP'li insanlara, CHP tabanına, CHP'li belediyelerdeki personellerle de çalışmayı öğren. CHP'li belediyelere yıllardır sana emek veren, sana oy veren, seni bir yere getirmek isteyenlere bu şekilde sırtını gömme. Sadece onları belediyenin şoförü, temizlikçisi, çaycısı yapma. Onlardan üst düzey yöneticileri sağdan soldan toplayıp durma. Çünkü sen söz vermiştin. Sağdan soldan insan toplamayacağım, Balıkesirlilerle çalışacağım demiştin. İşte o da yalan çıktı. Sözün özü, lütfen bir an önce kendine gel.